Selamun Aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün saçta gözleme yapacağız arkadaşlar. Onun çekimini yapacağız. Ondan önce bir konuşma yapalım dedik. Benim bu kadar beğenmeler var arkadaşlar. Abone olmalar düşük. Ben bir emekliyim. Bu abonelerden beş yüzü geçerse biraz bana bir katkısı olacak. Bunun katkısıyla ben de böyle yerlere gezip gezdiğim yerleri çekeyim. Ve hem kendim böyle gezmiş kendimizi şey oluruz. Öbür türlü evde sabahtan akşama kadar evde otururuz. Çünkü altımız yetmiyor. Sizin desteğine ihtiyacım var. İnşallah destek olur. Beni memnun edersiniz. Biz de işte bugün dediğim gibi gözleme yapıyoruz. Sizden bir eğlenceli bir vakit geçirmek için hadi buyurun videomuza başlayalım. Hadi iyi seyirler. Desteğiniz için şimdiden teşekkürler. Arkadaşlar gördüğünüz gibi işte maydanozu temizliyoruz. Maydanoz, soğan, dereotu, bunları temizleyip bugün yapacağımız bazlamanın içerisine atacağız.
Ve şimdi işte ıs ıspanağı doğruyoruz yani. Onları yıkadık, temizlendi. Doğrayıp içerisine de lor peyniri katıp karıştırıp öyle yapacağız. Biz kendimiz öyle sevdiğimiz için başka şey katmıyoruz. E, köydeyken bunların içine biz gelincik der, derler. Biz genneli deriz. Onlardan katı, katıyorduk. Onlardan yapardık. Çok güzel olurdu. Ama şimdi işte dediğim şey gibi ıspanak. Ondan yapacağız yani ıspanakla. Hamurumuzu da yoğuruyoruz işte. Yoğurup biraz bekleteceğiz. Ondan sonra da saçımızda yapmaya başlayacağız.
Kekik. Oldu mu?
Oldu.
Lorumuzu da atalım.
İçine kırmızı pul biber kattık. Kekik, nane,
Zeytinyağı ve lor.
zeytinyağı, bir de lorumuzu kattık. Karıştırıp
Karıştırmayacağım, duracak böyle şimdi.
böyle yapacağımız zaman içine karıştırıp gözlememizin içerisine koyacağız arkadaşlar.
Kaç tane yaptım onu sayayım?
Bir, iki, üç, dört, beş,
yedi, dokuz, on, bir, on iki. Bir de bu on üç.
altı, on dört, on beş tane oldu. Başka tepsiyi getirin.
Yok yok. Versen bana poşeti, onun şeyi katayım ben bunu.
Tavada bir şey erken küçük oluyordu.
Ah, deldirdim. Nazar ettim. Nazar ettim, nazar. Olsun ben bunu da çalayım.
He?
Olsun ben bunu da çaldırayım.
Bakalım tavadaki hızlı olacak, bundan hızlı olacak.
Bunda büyük olur, doyurucu olur. O var. Onda küçük küçük yapıyordum, daha çok yapıyordum.
Tavaya sığdıracağız diye kenarları kıvrılıydı. Bak.
Yani. Alayım mı?
Alıyor. Şöyle mi?
Çevir. Ya o kadar yağ kattım. Nereye gitmiş bunun yağı?
Hasta gittim ya. Tahtamız da güzelmiş çevirmeye.
Sen
Yani.
öteki küçük dedim ama sen ondan yaptın, şey yaptım. Onun tahtasını da küçük almışsın, çevirmesini de, şişini de.
Ya o zaman aşağıda yaptım, bir ufakçık yaparız dedik ovada, ondan öyle alırdım.
Aşağıya diye almadık bunu. Sen köydeki şeyde yapacaktık, saç aldıydın sobanın üstüne. Hatırlıyor musun?
Hem işte ondan ama oraya diye yaptıydık onu biz. Tamamdır.
Bunu alacaksın, süpüreceksin ama.
Tamam.
Öteki gibi kara kara üstüne geçer.
Biraz bir dakika ortada.
Canım enkinin altına unu koy. Ona benim un gitmesin. Kaldırsın. <coughs> Koy üstüne.
Tamam böyle.
Hani benim un da gitmesin ondan değil. Sen kendi yönetine orasını çevir.
Tamam. Ben şey yaptım.
Çünkü benden savrulan un ona gidiyor, altta kaldı mı? Tahtadan uf, ufra gidiyor yani.
Hızlı mı pişirdi? Biraz düş, şey yapalım, düşürelim böyle.
He, olabilir. Yaktırıyor gibiyse. Ben sana rahat rahat yetiştireyim. Hem saç boş kalmamış olur. Hmm, döküldü. İyi yetişmemiş. Tüh. Çevirirken çok şey yapma garibim.
Ver ben çevirdir vereyim istersen.
Tamam.
Açık daha pişseydi olur.
Tamam, çevir sonra.
Çok bastırmam gerekiyor.
Hı?
Çok bastırayım bir dahakine.
Yani tüplü saçımızdan iyiymiş bu. Tüplü de buradan bir tarafı yanıp gidiyordu.
Aynen.
Pişmiyordu güzel. O elektrikli iyiymiş.
Sen her şey isteyin. Nerede durursan dur.
İşte alışkan oldu mu böyle şeylere
Biliyorsun tadı.
yemeden durulmuyor. Yiyoruz ama sen kolesterol çıkıyor, şeker çıkıyor, kilo çıkıyor, hepsi çıkıyor.
Kilo. <laughs> Kilo her şeyden fazla çıkıyor da.
Hepsi çıkıyor arkadaşlar. Ne yapacak? Yemeden de duramıyoruz.
Canım benim bu hamurun hepsini yapmayacak bu iç. Biz ayırdığımızı kaçacağız.
Tamam.
Çünkü Ayşe'ye de götürecek ya. Kalk yetmez.
İkisini bak.
Hmm. İndir bezin üstüne şey. Tuttuğunu.
Hadi canım hızlı ol, ötekini açacağım çünkü. Çevireceğim.
Tamam ver. Süpüreceğim bunları, vereceğim şimdi.
Hmm, süpürürüm ben süpürürüm. Açacağım da süpürürüm. Yapıştırayım onu. Zaten hamur edeceğiz.
He?
Hamur edeceğim zaten gayrı.
Nasıl oldu bu da. Tövbe yarabbim.
Arkadaşlar bunlar da katmer.
Saç katmeri.
Bunları yağ ve şekerle karışık içerisine koyuyoruz ortasına. Bu şekilde pişiriyoruz.